Merhaba arkadaşlar. Motorumuz Forza 2020 model 250'lik motorumuza yağ bakımı yapıyoruz. Varyatör bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Motorumuz şu an kaç? 40, 47 binde mi?
45 bin.
45 bin kilometrede motorumuz. Motorumuzun yağını değiştiriyoruz arkadaşlar. Filtremizi doldurduk. Toplam 1,5 litre yağ koyuyoruz. Önce filtreyi dolduruyoruz bu şekilde. Aldığı kadar. Şöyle. Zaten doluyor kendisi. Ufak ufak çekiyor, görüyorsunuz şöyle. Şu şekilde. Filtremiz dolsun arkadaşlar. Filtremizi takacağız. Şu şekilde varyatör bakımını yaptık. Motorumuzda diğer bir sıkıntı, aşırı bir titreşim söz konusuydu kalkışlarda. Debriyajımız bitmiş arkadaşlar. Şu şekilde. Arka debriyaj bitik. Görüyorsunuz. Bunu orijinal Honda ile hemen gittik aldık. Debriyaj balatasını değiştirdik arkadaşlar. Şu şekilde. Orijinal balatası Honda'nın. Onun dışında şu şekilde bagaları işte vesaire pimleri, arka varyatör komple şu şekilde temizlik aşaması yapıldı. Şimdi birazdan motorumuza dolduracağız arkadaşlar hepsini bu şekilde yağ bakımıyla beraber. Onun dışında ufaktan egzoz contasında bir kaçıklık vardı. Onu da şu şekilde yanmaz alüminyum teflon şey vardı. Bu sobalarda kullandığımız. Onu sardık arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Sesi de kestik. Bunu da bu şekilde tamamladık. Bu şekilde bakımlarını yapıyoruz arkadaşlar.